Bugün akşam yine Saraçhane'deyiz. Saraçhane İstanbulluların Ekrem Başkan'a emanetidir. Ekrem Başkan bugüne kadar dört kez, biri burada, biri iki bin on dokuzda, üçüncüsü mazbatası iptal edilince tekrar seçimde ve dördüncüsü bu sefer olmak üzere Recep Tayyip Erdoğan'ı dört kez yenen ve ona hiç yenilmeyen hiç yenilmeyen Ekrem İmamoğlu bir kez daha onu yeneceğini bildiği için Tayyip Bey, buradan çok emin olarak bir kez daha söylüyorum. Tayyip Bey dün akşam yine uykusundan uyandı. Çok çok derinden ve güçlü bir sesle uyandı. O sesi duydukça bir daha uyuyamadı. O ses, o ses kimin sesi biliyor musunuz? Hiçbirimizin değil, kendi sesi. Onu şu ses uyutmuyor. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Bu ses İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır sesi uykularını kaçırıyor. O yüzden buradan açıkça söylüyorum. Ne Ekrem Bey'den, ne Murat Bey'den, ne hırsız, ne yolsuz, ne terörist çıkar. Sen ki Recep Tayyip Erdoğan, kendi Genelkurmay Başkanı'na, kendi atadığın FETÖ'cü savcılarla terör örgütü başkanı demişsin, o iftirayı atan her iftirayı atar, bu millet sana değil evlatlarına inanıyor. Son sözüm, son sözüm İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a. Biz, biz Ben dün akşam yaptığım çağrıyı bugün buradan tekrar ediyorum. Diyorum ki sesimi duyan herkes, Ekrem Başkan'ı seven herkes, Murat Başkan'ı seven herkes, demokrasiyi seven, ülkesini seven, Atatürk'ü seven herkesi bu akşam yirmi bir ilde, on dört büyük şehirde ve seksen bir ilde il başkanlarımızın, on dört büyük şehirde belediye başkanlarımızın, yirmi bir il belediyemizde il belediye başkanlarımızın katılacağı, hepimizin sokaklara, meydanlara döküleceği şekilde sokağa ve meydana davet ediyorum. Bugün, bugün korkaklar, korkaklar yalana sarılıyorlar. Korkaklar tweet atıyorlar, açıklama yapıyorlar. Diyor ki sokağa çağrı sorumsuzluktur. Bizim çağrımız, dün de aynı sözleri söyledik, şimdi de söylüyoruz. Yakmaya yıkmaya değil, kol kola girmeye, kavga etmeye değil, kavga etmeye değil, evlatlarımıza sahip çıkmaya, demokratik şekilde milyonlar olup sokaklara akmaya,
Biz sorumsuz olalım.
sokaklara, sokaklara on binleri, yüz binleri, milyonları barışçıl gösterilerle demokratik tepkimizi göstermeye ve anayasal hakkımızı kullanmaya davet ediyorum. Ve bunu, bunu efendim sokağa davet, sokağa davet sorumsuzluktur diyenlere şunu söylüyorum. Bu sokakları, bu meydanları dolduran biz değiliz. Sizin hukuksuzluğunuz ve yaptığınız haksızlıklardır.
Anayasaya, anayasaya rağmen, anayasaya rağmen polise kanunsuz emirler verenler, yasaklanmayacak gösterileri yasaklayanlar, canım öğrencilerimin karşısına polisi, polisi dikenler ve polisi İstanbul'un, İstanbul'un polisleri, evlatları yetmeyip Ankara'dan buraya polis getirip on iki saat çalıştırıp onları perişan edenler, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin bütün evlatlarına, öğrencilerine de, işçilerine de, çiftçilerine de, memuruna da, polisine de sahip çıkar. Devleti, devleti suç örgütü gibi yöneten, suç örgütü gibi yöneten sizlerden ne devlet adamı olur, ne millet adamı olur. Hadi oradan işinize, hadi işinize. Bütün, bütün Türkiye'yi, bütün Türkiye'yi seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede bugün akşam iftardan sonra yirmi otuzdan sonra yapacağımız büyük mitinglere, meydanlara, sokaklara davet ediyorum. Sokağa davet ediyorum. Asla, asla korkmuyoruz. Sinmeyeceğiz. Tek, tek uyarım var. Bir dinleyin. Bir uyarım var, bir uyarım var. Her türlü tepki haktır. Sakın ha sakın. Ne kadar tahrik edilseniz de, bazen polise kanunsuz emirler verilse de, ne bir polisimize ne de bazı yanımızda olan, içimizde olan ama devlet tarafından ya da bir takım farklı yapılar tarafından sizi haksız göstermek için devletin içine sızmış bir takım yapıların ya da kötü niyetli algı operatörlerinin yapacağı işlere bizzat siz engel olun.
Polise saldırmak değil, elbette hakkımız olan meydana girmek için kanunsuz emir varsa yürür geçeriz. Ama bir tek, bir tek polisimize, memurumuza kötü niyetli şekilde saldırma, su atma ya da onu tartaklama, o bizim işimiz değil. Ama önümüze, önümüze kanuna aykırı emirle set çeken, bariyer çeken varsa polise zarar vermeden yıkın geçin, yıkın geçin. Ekrem Başkan, Murat Başkan, Beylikdüzü'ye, İstanbul'a, halkımıza, milletimize emanettir. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Yapılacak ilk seçimlerin Cumhurbaşkanı, kurduğumuz Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bir sonraki Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'dur.